İlk hızının büyüklüğü iki metre bölü saniye olan bir kilogram kütleli cisme etkilen net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Cismin altıncı saniyedeki hızı nedir? Arkadaşlar önce itmeyi bulacağız. M çarpı delta V. Sonra itmeyi bulduktan sonra şurada yerine yazacağız. Önce şuranın itmesine bakıyorum. iki çarpı birden kaç gelir arkadaşlar burası? iki. Sonra şuraya bakıyorum. Şuranın boyu iki. Şuranın boyu da üç verilmiş. iki çarpı üçten kaç geldi burası da? altı. Sonra şuraya bakıyorum. Şuranın alanına. Buranın alanına bakarken de arkadaşlar şurası üç. Şurası da bir verilmiş. üç çarpı birden ne gelir burası da? Eksi üç. Şimdi biri eksi üç. Biri altı. Birinde ne bulduk biz? iki. Topluyorum hepsini. iki artı altı eksi üç. Burayı toplarsam arkadaşlar beş mi gelir? Yani benim itme değişimim ne kadarmış? beş. Kütlesi soruda ne verilmiş? bir. Burada da son hız eksi ilk hız yapıyorduk. Şöyle hatırlayın. Son hız eksi ilk hız. beş eşittir. Son hızı bilmiyorum. Son hızı ilk hızım verilmiş arkadaşlar. Kaç verilmiş şurada? iki. İlk hızım iki. iki olarak verilmiş şurası. Getirdim bunu ikiyi yerine yazdım. Bu ikiyi karşıya atarsam arkadaşlar son hızım kaç çıkar buradan? yedi metre bölü saniye. yedi metre bölü saniye olarak ne yaptık? Bulduk. Burada da çözümünde anlatılıyor. Buna bakarsınız. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan bir cisme uygulanan net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekilde verilmiştir diyor. Buna göre cismin momentumunun büyüklüğü bir, iki, üç bölgelerin hangilerinde artmıştır? Arkadaşlar birinci bölgede grafiğin altındaki alana bakıyorum. Artı I artmış. İkinci bölmede şurada da eksi I aldım. Eksi I. Şurada da ne aldım? Eksi iki I aldı. Şimdi bakalım cismin momentumunun büyüklüğü bir, iki, üç bölgelerin hangisinde artmıştır diyor. Arkadaşlar momentumun büyüklüğü diyor. Bakalım hemen. Baktığımız zaman arkadaşlar şurada birinci bölgede artıyor bir I kadar. Sonra eksi I geliyor, sıfırlanıyor mu? İkinci bölgede ne oldu? Sıfır. Üçüncü bölgeye geldiğim zaman eksi iki I kadar ne yapıyor arkadaşlar? Tekrar artıyor. Üçüncü bölgede de eksi iki I kadar bir artış gösteriyor. Şu şekilde. Burada da çözümünü yazmış. Yine aynı şekilde yapabilirsin.
Momentum zaman grafiğinin eğimi cisme etki eden net kuvveti verir. Arkadaşlar biraz önce biz kuvvet zamana bakmıştık. Biraz önceki grafiklerde F ile T'ye baktık. Bize neyi veriyordu? İtmeyi. Eğer elimizde diyor ki adam momentumla zaman varsa diyor. Momentumu zamana bölersek diyor arkadaşlar bize kuvveti verir diyor. Buna dikkat edin diyor. Burada eğime bakıyor. Biliyorsunuz grafik gördük mü ya eğimine bakıyorduk biz şuradaki açıya. Ya da neresine bakıyorduk? Altındaki alana. Bu sefer burada açıya bakarsak bize neyi veriyormuş arkadaşlar? Kuvveti. Buna dikkat ediyorsunuz. Momentumu zamana böldüğünüz zaman neyi veriyormuş size? Kuvveti veriyormuş. Arkadaşlar eğer grafik momentum hız zaman grafiği ise, yani elinizde momentumla hız var. Yani şöyle momentum neydi? M çarpı V idi. Elimizde bizim bir P var, bir de V var. O zaman kimi buluruz arkadaşlar biz buradan? M'i. Bunu bu şekilde ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Birinci yolumuz bu. Kütleyi bulma. İkinci yolumuz da burada şu. Adam diyor ki altındaki alana bak diyor. Şuranın alanına. Ben bunu tanjanttan bulurum. Tanjant alfa arkadaşlar. İşte burada ne olur? Tanjant alfa P bölü V. Bize kimi veriyormuş? Kütleyi. Eğer altındaki alana bakarsan, alana baktığımız zaman da arkadaşlar M çarpı V çarpı V bölü iki diyor. Şu M çarpı V dediğimiz şurada neydi? P'ydi, momentumdu. V bölü iki. O da neyi veriyor? bir bölü iki M kare. bir bölü iki M kareyi siz duymuştunuz. Birinci dönem anlatmıştım. Kinetik enerji neydi arkadaşlar? bir bölü iki M V kareydi. Bunu unutmayın demiştim. Bakın momentumdan nereye çıktık? Kinetik enerjiye. Buna da dikkat ediyorsunuz. Yani grafiğin eğimi de altındaki alanda nedir bizim için? Önemlidir. Arkadaşlar burada bir grafik yorumu daha var. Eğer elinizde ivme zaman grafiği varsa diyor adam. İvme zaman grafiğinin kuvvet zaman grafiği olarak da ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz diyor. Çünkü F eşittir M çarpı A idi. İvme ile kuvvet nasıl orantılıydı birbirleriyle? Doğru orantılıydı. Yani burası beş ise burada burasında ne gibi düşünebilirsiniz? beş gibi düşünebilirsiniz. İvme ile kuvvet doğru orantılıydı çünkü. Şimdi kuvvet zaman grafiği vermiş. Sürtünmesi yatay düzlem üzerinde durmakta olan cisme uygulanan net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre diyor T anındaki hızının büyüklüğü, iki T anındaki hızının büyüklüğü ve üç T anındaki hızının büyüklüğü nedir? Arkadaşlar bak T anında şu kadar hızı var. iki T anında bu kadar dağılmış. üç T anında bu kadar dağılmış. Mesela biz bunları ben size renkli kalemle yazayım. Mesela ben şuraya ne diyeyim? V. Şurada ne olsun? bir V daha aldı. Buraya geldik bir V daha aldı diyelim mesela. Veya burası iki V olsun. Bunlardan biraz daha büyük. Mesela birinci aralıkta hızımız neymiş? V. İkinci aralığa geçtik arkadaşlar. İkinci aralığa geçtiğimizde iki V var. bir V de önceden vardı. Toplam ne kadar oldu? üç V.
Peki üçüncü aralığa geçtim. Üçüncü aralığa geçtiğimde bir V vardı. iki V de burada var. bir V de buradan gelmiş. Ne kadar olmuş arkadaşlar? dört V. En hızlı kim yani? üç. Sonra kim geliyor? iki. Sonra bir. Bunu bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Hız zaman grafiğini yorumlarken kuvvet zaman grafiğinin neyine bakıyorduk? Altındaki alana. Buna dikkat edelim. Evet, yine bir soru. Momentum zaman grafiği verilen cisme etki eden net kuvvetin değişimi bir, iki, üç bölgelerde nasıldır? Arkadaşlar bize kuvveti soruyor. Kuvvetin değişimi nasıldır diyor. Şimdi kuvvet F çarpı delta T idi. Neye eşitti? Momentuma. Buradan biz F'i bulurken ne yapıyorduk? P bölü T'ye bakıyorduk. Arkadaşlar şimdi şurada P bölü T'ye bakacağım. Şuradaki yani açıya bakacağım. Açıda bir değişiklik var mı? Yok. O zaman birinci zaman aralığında cisim ne olacak? Sabit. Birinci bölgede sabit. Peki ikinci bölgeye bakıyorum. İkinci bölgede bir açımız var mı? Yok. Açı yoksa ivme nedir? Sıfır. Yani kuvvet sıfırdır. Üçüncü bölgeye geldim. Şuradaki açı ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez yine aynı. Değişmediği için nedir üçüncü bölgede de? Sabit. Buna dikkat ediyoruz. Eğime bakıyoruz burada. Tanjant alfaya. Tanjant alfa ne diyoruz? Sabit. Cevabımız Ceyhan. Bunu